Çoğunlukla Bitcoin'i düşünürken 2008-2009 yıllarında bir anda sanki arkasında hiçbir fikir yokmuş gibi out of blue dediğimiz şekilde, yani göklerden iner gibi önümüze düştüğünü düşünüyoruz. Fakat aslında durum tam olarak böyle değil. Bitcoin'in arkasında yaklaşık olarak 40-50 yıllık bir araştırma, geliştirme, denemeler, yanılmalar, hatalar ve sonunda başarıya ulaşan bir proje var. Fakat biz bunu çok görmüyoruz. Genellikle dediğim gibi out of blue şekilde böyle bir anda önümüze düşmüş gibi görüyoruz ama Bitcoin'e gelene kadar birçok farklı kripto para denendi veya birçok farklı altına alternatif dijital para denendi. Ama hiçbirisi bugüne kadar başarılı olamadı ve başarılı olamamalarının arkasında da bazı temel sebepler vardı. Henüz belki zamanı gelmemiş bir fikirdi birçoğu. Bu yönden de değerlendirebiliriz. Çünkü zamanı gelmeyen bir fikir ne kadar güçlü olursa olsun başarılı olamayabilir. Ve zamanı gelen bir fikrinse önünde neredeyse hiçbir şey duramaz. Bu anlamda evet, Bitcoin belki kusursuz bir fırtınanın eseri şeklinde çok sık dile getiriyoruz ama arkasındaki altyapıyı da bence göz ardı etmememiz gerekiyor. Ve bugün birazcık hem bunlara bakacağız hem birazcık daha Satoshi'yi yakından tanımaya çalışacağız. Satoshi'nin kim olduğuyla ilgili çok ilgilenmeyeceğiz. Belki onunla ilgili ileride başka bir bölüm daha yaparız ama daha çok Satoshi'nin Bitcoin'ini anlamaya çalışacağız. O yüzden hazırsanız isterseniz başlayalım. Şöyle ki, dediğim gibi Satoshi'nin kim olduğuyla bugün çok ilgilenmeyeceğiz. Ama önemli bir figür olduğunu söylemek gerekiyor. Belki ona özel başka bir bölüm ileride yaparız. Hatta Satoshi'nin <laughs> sırlarını, şifrelerini çözmeye çalışabiliriz. Ama bize bıraktığı bu yeni teknoloji sanırım onun kim olduğundan çok çok daha önemli. Ve Bitcoin'in bugün olduğu yerde olabilmesini sağlayan şey de aslında arkasında bir, daha önceki bölümlerde de konuşmuştuk bunu, bir CEO'nun bulunmaması ya da bir yöneticinin bulunmamasından kaynaklanıyor. Ve belki Satoshi hala projenin içerisinde olsaydı bugün Bitcoin bu değere de ulaşamayabilirdi. Bunları göz ardı etmememiz gerekiyor. Ayrıca Bitcoin'in temel prensiplerinden bir tanesi, kimliklerden önce protokoller geliyor, kurallar geliyor ve kimlikler hiçbir öneme sahip değil. Ve isterseniz bir en başa dönelim. Tüm bunlar nasıl başladı? Onun üzerinden gidelim. Bir hikaye moduna mı geçsek burada emin değilim ama şöyle diyebiliriz belki. Şimdi ekrana bir görsel yansıttım, burada görebiliyorsunuz. Bir gün bir anda bu Cypherpunk mail listesi dediğimiz bir listeye gizemli bir kişi tarafından bir mail gönderildi. Bu gizemli kişinin ismi Satoshi Nakamoto'ydu ve o mailde şöyle bir şey yazmıştı. Ekranda da görebiliyorsunuz. Yeni bir dijital para, elektronik para sistemi üzerinde çalışıyorum. Bu sistem tamamen eşten eşe çalışmakta ve üçüncü bir tarafa güveni ortadan kaldırmakta şeklinde bahsederek orada Bitcoin'in white paper'ını, makalesini paylaşıyor ve ana özelliklerinden aşağıda bahsediyor. İşte çifte harcamayı peer to peer, eşten eşe ağla birlikte önlüyoruz. Önden kazılmış veya üçüncü tarafa güvenilmiş bir sistem bulunmuyor. Katılımcılar biraz önce bizim bahsettiğimiz gibi anonim bir şekilde kalabilirler ve yeni arz o Adam Back'in Hashcash sistemine benzer bir şekilde oradaki Proof of Work sistemini kullanmakta diyor. Bu şekilde yeni arzı ortaya çıkartıyoruz. Ve bu aynı zamanda bu Proof of Work sistemi çifte harcamayı önleyen bir iş gömüyor bloklara. Geçmişe yönelik ve bu şekilde de geçmişi değiştiremiyoruz. Ana özellikleri olarak bunlardan bahsetmiş. Aslında bu mail geldiğinde Kripto Cyberpunk listesine bu mail düştüğünde çok dikkat çekmedi. Yani şöyle aslında çok dikkat çekti ama herkes şu anlamda işte neden Bitcoin başarısız olacak? Neden işte bu çok iyi bir fikir değil? Ya da neden şöyle şeyler daha iyi olabilirdi gibi çok fazla dönüş aldı Satoshi bununla ilgili ve çok fazla kişinin de ilgisini çekmemiş durumdaydı. Buna Adam Back de dahil. Yani kendisi de röportajlarında söylüyor. İlk bu mailleri okuduğunda tamam işte onun Proof of Work sistemini geliştirerek bu yeni para elektronik para birimine entegre edilmiş ama çok da başarılı olacağını ben düşünmüyordum açıkçası diyor. Herkes böyle düşünüyor. Sanırım bir kişi hariç. O da Hal Finney. Hal Finney ilk andan itibaren bunun inanılmaz bir çözüm sunduğunu düşünerek Satoshi ile yazışmaya başlıyor bildiğiniz gibi ya da bilmeyenler için. Ve ilk Satoshi'den sonra Bitcoin yazılımını bilgisayarında çalıştıran ilk kişi olduğunu düşünüyoruz. Ki kendisi yani görünen o en azından görebildiğimiz. Ve hatta şöyle bir şey oluyor galiba yanlış hatırlamıyorsam yine tamamen canlıya geçtikten birkaç gün sonra Hal Finney yazılımı indirerek ağda madencilik yapmaya başlıyor. Fakat 3-4 gün sonra bilgisayarı çok fazla ısındığından dolayı, bu arada blok ödülleri de 50 Bitcoin o dönem bildiğiniz gibi. Yani o günlerde sanırım işte 3-4 gün çalıştırdı. Bir o var, bir Satoshi var. İşte günde 144 blok çıktığını da düşünürsek binlerce adet neredeyse Bitcoin biriktiriyor. Fakat işlemcisi çok ısındığından dolayı 4-5 gün sonra bu sistemi kapatarak bir daha birkaç yıl sonra geri dönmemek üzere Bitcoin defterini kapatıyor. Yani burada aslında şunu söylemeye çalışıyorum. Bakın bana göre kişisel fikrim Satoshi Nakamoto Nobel Ekonomi Ödülünü kazanması gerekiyor. Yani Nobel Ekonomi Ödülü verilmesi gerekiyor Satoshi'ye bu yeni bir dijital para yaratımından dolayı. Tabii Nobel bilinmeyen kişilere, anonim kişilere aslında verilmiyor ama bence ileride bilmiyorum ne zaman hangi vadede olacağını ama belirli bir vade arasında bizim ömrümüzün yeteceği bir süre içerisinde Satoshi Nakamoto'ya bir Nobel Ekonomi Ödülü verildiğini bu gözlerle hep birlikte izleyeceğimizi düşünüyorum ama vadesini kestiremiyorum elbette bunu. Her neyse bu detayları çok detaylarda boğulmayalım. Kısacası yeni bir şeylerin doğuşu genel olarak herkes tarafından çok hızlı bir şekilde kabul görmüyor ki bu böyle bir sistemi savunan kişiler tarafından dahi beğenilmeyebiliyor. Aslında onu anlatmaya çalıştım tam olarak burada.
Ve şüpheyle yaklaşılıyor doğal olarak. Ama biz bugün geriye dönüp baktığımızda şunu rahatlıkla görebiliyoruz ki bu dünya tarihindeki son en azından birkaç yüzyılımızı göz önüne aldığımızda belki Einstein'ın o mucizevi yılları kadar olmasa bile en azından o, çünkü dünyayı anlamamızla ilgili bir şeydi. Bu da parayı belki anlamamızla ilgili. Neredeyse ona eşdeğer nitelikte, eşdeğer büyüklükte bir gelişme olduğunu düşünüyorum açıkçası ben Bitcoin'in keşfinin ya da buluşunun. Bu şekilde yaklaşıyorum Bitcoin'e ve Satoshi Nakamoto'nun dehasına bugün aslında birazcık daha yakından bakmaya çalışacağız ve onun kim olduğuyla da aslında çok fazla ilgilenmeyeceğiz. Belki dediğim gibi bunu bir başka bölümde daha detaylı bir şekilde sadece onun üzerine konuşarak yapabiliriz diye düşünüyorum. İsterseniz bu 31 Ekim 2008'den daha da geriye gidelim. Bakın ekranda yine şunu görebiliyorsunuz. Aslında bölümün başında giriş yaptığım gibi Bitcoin'in geliştirilmesi ilk internet protokolünün yaratılmasına kadar dayanıyor. O TCP/IP dediğimiz, bildiğiniz gibi şu anda da bugün de kullandığımız protokolün altyapısının kuruluşu 1970'li yıllara kadar gidiyor ilk çıkışı. Ve Bitcoin'in tarihini aslında buradan itibaren almamız gerekiyor. Çünkü o da eşten eşe bir ağ sisteminin parçası. Ve bunun üzerine kriptografinin aslında gelişmesiyle, kriptografinin bireyler tarafından da kullanılabileceğini anlamamızla işler birazcık değişiyor. Çünkü bugüne kadar kriptografi ve kriptografi teknolojisi aslında devletlerin elindeydi ve bu algoritmalar genellikle halkla ve insanlarla pek paylaşılmıyordu. Ve buna yönelik olarak çeşitli başka algoritmalar geliştirmeye başladı yazılımcılar ya da kodlamacılar veya belki cyberpunklar diyebileceğimiz kişiler. Cyberpunklar şunu söylüyor: Yazılım, kod özgürlük demektir. Ve özgürlüğümüzü koruyabilmek içinse bunu kriptografik bir şifreleme metoduyla saklayabilmemiz gerekiyor. Verilerimizi saklayabilmemiz gerekiyor. Aslında cyberpunkların doğuşu daha çok veri saklama üzerine, yani kimlikleri gizlemek üzerine. Bugün belki hepimizin artık o konuştuğu KVKK <laughs> diyebileceğimiz kişisel verilerin korunması üzerine gelişiyor cyberpunklar. Ve bunun içerisinde işte mail yazılımları giriyor, çeşitli başka internet üzerinde yaptığımız gezinmeler üzerinden, surf üzerinden toplanan bilgiler giriyor. Cyberpunklar kısacası aslında tüm bunları bireyseller olarak engelleyebileceğimiz bir sistem geliştirmeye çalışıyorlar. Özellikle de mail üzerinde çok fazla, çok sık duruyorlar ve özgürlük temalı. Yani herkes her internet sitesine girebilmeli, herkes herkese mail atabilmeli ama bunları yaparken de aynı zamanda gizliliğini koruyabilmeli. Bu felsefeyle doğuyor cyberpunklar ve arkasından sadece bununla olmayacağı ve bir noktada bu işin dijital bir paraya dönüşmesi gerektiği üzerine bazı fikirler çıkmaya başlıyor. Bu da çok kritik dönemeçlerden bir tanesi ve 1980'lerin sonlarına doğru yaklaştığımızda artık bunun ilk örneklerini görmeye başlıyoruz. Aslında burada ekrana ben başka bir görsel daha yansıtacağım. Burada küçük ekranda belki görmeniz biraz, çünkü tüm bunları zor olabilir Bitcoin'e giden yolu görmemiz. O yüzden burada ekrana başka bir görsel yansıtacağım. Oradan 40 yıllık Bitcoin'in geçmişine şöyle hep birlikte bir bakarsak görebileceğiniz gibi işte 1974'te TCP/IP'nin çıkışıyla birlikte ve mesela 83'te David Chaum'un kör imza şeklinde belki Türkçe çevirebileceğimiz takip edilemez ödemeler sistemini, altyapısını kurmaya çalışmasıyla birlikte ve kriptografinin işte biraz önce anlattığım gibi gelişmesiyle birlikte yavaş yavaş bakın tarih akışımızda ilerledikçe görebileceğiniz gibi 88'de Timothy May'in Kripto Anarşist Manifestosu yayınlanıyor ki çok önemli bir manifesto olduğunu söyleyebiliriz. İşte 92'de Cypherpunk kuruluşunu kuruyorlar ve o mail listesi oluşuyor. Cypherpunk mail listesi. Bu mail listesinde bugün tanıdığımız çok ünlü isimler de var. Mesela Twitter'ın kurucusu Jack Dorsey de bu mail listesinde olanlardan bir tanesi. Veya WikiLeaks'in kurucusu Julian Assange da bu mail listesinde, Cypherpunk'ların mail listesinde olan birisi. Ve Satoshi de bu mail listesinde. En başından beri mi bu mail listesindeydi? Veya belki Jack Dorsey miydi? Ya da örnek olarak Julian Assange mıydı? Satoshi Nakamoto. Veya bir grup muydu? Bundan pek emin değiliz. Bu mail listesine ne zaman dahil olduğundan da pek emin değiliz. Ama şunu biliyoruz ki bu mail listesindeki insanlar öyle sıradan kişiler değil. Biraz önce birkaç tane örneğini verdiğim gibi size ünlü en azından simalar olarak görebileceğimiz örneklerden. Ve tüm bunlarla birlikte bir dijital para yaratımı fikri 90'lı yıllardan itibaren 2000'lere kadar çokça defa deneniyor. Ekranda da görebileceğiniz gibi. E-Gold deneniyor, BitGold deneniyor, DigiCash deneniyor gibi gibi daha birçok örneği var aslında bunların ama hiçbiri başarılı olamıyor. Çünkü arkalarında bir proof of work sistemi yok, bir iş kanıtı yok ve çifte harcamayı ancak bir merkezi sistemle engelleyebiliyorlar. Bunu düzeltmemizi sağlayacak gelişmeyi ise 2000'li yıllarda Adam Back'in Proof of Work sistemini tanıtmasıyla birlikte kazanıyoruz. Ve arkasından zaten Hal Finney devreye giriyor. Bu Proof of Work sisteminin tekrardan sürekli kullanılabilmesi üzerine. Bunu da yine aslında şu anlamda bu iş kanıtını biz bir anlamda özellikle Hal Finney tarafına dönersek maillerde kullanıyoruz. Şöyle ki spam mailleri engellemek için aslında biraz da bu iş kanıtını geliştirmeye çalışıyorlar bir taraftan ve bir taraftan da zaten parada kullanmak için. Yani kısacası Bitcoin'e gelene kadar oldukça ciddi bir çalışma, oldukça ciddi bir arkasında teknolojik altyapı var ve Satoshi sadece şunu yapıyor. Bu elimizdeki olan geliştirmelerin hepsini topluyor ve bunların hepsinin bir arada bir harmoni içinde çalışmasını sağlayacak Bitcoin'i yaratıyor. Yani bu kısacası out of blue dediğimiz şekilde göklerden bir anda inen bir şey değil. Bunun arkasında ciddi bir emek ve uzun yıllar boyunca onlarca kişinin, yüzlerce kişinin katkı sağladığı bir felsefe yatıyor. Bu felsefe nedir? Gizlilik üzerine demiştik, kimlikleri korumak üzerine demiştik, imza yetkisi üzerine demiştik. Bu dijital imzalar bir kere çok çok önemli. Hatta bugünlerde Türkiye'de de çok sık konuşulmaya başladı. Bildiğiniz gibi son zamanlarda Araya bir hani magazin haberi gibi bunu da sokalım. İşte insanların e-imzaları çalınarak onlar adına dijital imzalar atılıp insanlar üniversitelerden mezun edilmiş ya da hiç okumadığı diplomalar edindirilmiş veya işte ehliyet sınavlarından geçirilmişler gibi gibi. Yani bu dijital imzalar oldukça önemli bir konu ve Bitcoin sadece dijital bir para değil, aynı zamanda dijital bir mülkiyet sunuyor size ve kimsenin kıramayacağı, kimsenin değiştiremeyeceği ya da kimsenin yok edemeyeceği bir imza mührü veriyor size. Yani kısacası şunu söyleyebiliriz. Eğer bugünkü üniversiteler, o bugün işte konuştuğumuz o magazin haberlerinden üniversiteler eğer Bitcoin altyapısına benzer bir altyapıda e-imza kullanıyor olsalardı onların imzalarını hiç kimse taklit edemezlerdi bir iş kanıtı koymadan arkasına ya da gerçekten imzanın kendisini fiziksel olarak o kişilerden çalmadan. Bu çok önemli bir şey bana kalırsa. Yani sadece parayla ilgili bir şey değil bu. Gizlilik, korunma ve sahiplik hakkı. Cyberpunk'ın zaten felsefesi tam olarak bu. Ve sadece dediğim gibi parayla ilgili bir şey değil. Şimdi birazcık işte bu dijital imzalar zincirine bakarsak bakın bir banka yok arkasında bu paranın. Yani ya da bir şey yok. Yüksek öğrenim kurumu diyelim yok arkasında bu imzaların. Bir otorite bulunmuyor. Arkasında sadece ve sadece matematik var. Ve biz şunu söylüyoruz zaten. Vires in numeris. Sayılara güveniyoruz diyoruz yani Latinceden Türkçe çevirirsek. Bitcoin için önemli felsefelerden bir tanesi bu. Yani kısacası Bitcoin dijital anlamda çifte harcamayı engellerken o sahte diplomalarda da aynı zamanda bir nevi çifte harcama yapılıyor. Çünkü ölen kişilerin yerine onların diplomalarını değiştirerek oraya başka insanların isimleri yazılarak aynı diplomaya o kişiler sanki oradan mezun olmuş gibi bir değişiklik yapılıyor. Bu bir çifte harcamadır aslında. İşte Bitcoin bunu engelliyor ve şimdi bunu diplomalar özelinde düşünmeyelim de paramız özelinde düşünelim. Bakın aynı şey biz farkında olmasak dahi bugün dünyanın her yerinde, her para biriminde, her ülkede yapılıyor ve biz bunun farkında değiliz. Bir çifte harcama sistemi içerisindeyiz. Yaratılan para birden çok defa harcanabiliyor ve bu yaratılan para aynı zamanda zaten daha önce de konuştuğumuz gibi arkasında bir iş kanıtı olmadan yaratılmış oluyor. Bunlardan da daha önce bahsetmiştik. Fakat daha kritik problemi çifte harcama tarafında yaşıyoruz. Bugün birçok başka konuda yaşadığımız gibi. İşte Bitcoin tam olarak böyle bir felsefeye sahip. Ve aslında biz bu felsefeyi şöyle daha önce de görmüştük biz bu felsefeyi. Ve ben çok heyecanlanmıştım yine. Bilmiyorum 2000'li yıllara geri dönersek ne kadar kişi o kadar aramızda genç, o kadar yaşlı insan var emin değilim ama 2000'li yıllarda hatırlayanlar olabileceği gibi ilk eşten eşe ağları görmeye başlamıştık. Bu eşten eşe ağlar nelerdi? Torrent uygulamalarıydı bildiğiniz gibi. Müzik uygulamalarıydı. Hatta bir tanesinin ismini hatırlıyorum. LimeWire diye bir uygulama vardı, müzik uygulaması. Dünyanın her yerinden insanlar ellerindeki dosyaları bu ağa yüklüyorlardı kendi bilgisayarlarında. Bir torrentin nasıl çalıştığını anlatmama gerek var mı emin değilim ama işte eşten eşe çalışan sistemler. Yani bu müzik dosyasını siz paylaşıyorsunuz. O paylaştığınız dosyayı bir başkası bir eş olarak ağdan indiriyor. O da artık paylaşmaya Başlamış oluyor. Bir başkası ondan da o kopyayı toplayabiliyor. Sizden de kopyayı toplayabiliyor ve ne kadar çok kişide bu dosyanın kopyası bulunursa o kadar hızlı bir şekilde indirebiliyorsunuz dosyayı. Öyle değil mi? Müzik uygulamalarını yani 2000'li yılları yaşayanlar varsa hatırlar. Tabii bundan sonra ne oldu? Spotify gibi veya buna benzer YouTube müzik gibi örnek vermek gerekirse regüle edilmiş sistemler gelişerek bu dosyaların kaçak bir şekilde yayılması telif hakları sebebiyle yasaklanmaya çalışıldı ve bir miktarda yasaklandı elbette ama torrent'i mesela durdurmak mümkün değil. Yasaklamanız mümkün değil. Ya da mesela Tor ağı var bildiğiniz gibi bir yazılım, Tor Network şeklinde bir tarayıcı uygulaması biliyoruz biz. Bunları yasaklamak mümkün değil. Eşten eşe sistemleri yok etmek mümkün değil. Sadece kısıtlayabilirsiniz. Sadece insanların ulaşımını engelleyebilirsiniz. Fakat Bitcoin bu noktada çok daha kritik başka şeyler yapmaya başlıyor. Biraz da ona girelim isterseniz. Şöyle ki yine ekranda başka bir grafik yansıtıyorum, görsel yansıtıyorum. Bitcoin'i diğer sistemlerden ayıran noktalardan bir tanesi bunun bir merkezi bulunmaması. Torrent sistemlerinin yani o işte BitTorrent veya bir galiba korsan resmi olan başka bir torrent sitesi daha vardı yanlış hatırlamıyorsam. Geçmişte 15-20 yıl önce tabii telif haklarına sahip şeyleri aslında paylaşmayı her ne kadar doğru bulmasam da geçmişte kullandığım şeyler olduğunu söylemem gerekiyor bunları. Bu eşten eşe ağlara oldukça aşinayım yani onu aslında anlatmaya çalışıyorum. Ve Bitcoin'in onlardan ayrılan özel bir noktası var. O siteler genellikle bir noktada sahipleri, sitelerin kurucuları tespit edilip işte baskınlar yapılıp kapatılabiliyordu. Bir tuşa basarak siteyi kapatabiliyorlardı. Fakat Bitcoin'i kapatmak mümkün değil. Bakın ekranda da görüyorsunuz. Burada yetkiler ve güçler tamamen ayrılmış durumda. Ve hatta kimsenin bir yetkisi de yok. Yetkili olan birisi yok. Bir tuşa basacak kimse yok. Bu kritik bir nokta. Zaten işin içine bir müzik dosyası paylaşmakla bir para birimini eşten eşe dağıtmak arasında bir kalın bir çizgi çizdiğimizde burada çok kritik bazı özellikler olması gerekiyor. İşte onlara sahip zaten Bitcoin. Aşağıdaki bence sadece şeylere, haritalara bakalım. Sol tarafa Bitcoin'in node dağılımını. Yani bir önceki bölümde de konuşmuştuk. Bu muhasebeciler dediğim benim. Muhasebeyi tutan kişiler, defter kayıtlarını tutan kişiler olarak değerlendireceğimiz node'ların dağılımını görüyoruz coğrafi olarak. Ve sağ tarafta da madencilerin dağılımını görüyoruz. Elbette node'ların bulunduğu yerde madenciler de var. Madencilerin bulunduğu yerde node'lar da var. Ama bunların ikisi aynı merci değil. Aynı yetkili kişi değil. Tamamen birbirlerinden farklı kişiler bunlar. Ve birbirlerinden bağımsız hareket ediyorlar. Yaptıkları şey sadece ve sadece ağda onlara verilen görevleri yerine getirmek. Başka bir şey değil. Herhangi bir yetkileri yok. Sadece tercih yapabilirler. Sadece seçim yapabilirler. Ve bu seçimleri de özgür seçimlere dayanıyor. Ve sadece bu noktada da bitmiyor. Bitcoin'i değerli kılan çok daha kritik başka bir nokta daha var.
Bitcoin, bakın ekranda başka bir görsel yansıtıyorum şu anda. Bitcoin bir oyun teorisi sistemi içerisinde. Bir oyun sistemi bu aslında. Ve bir ödül mekanizması var bildiğiniz gibi. Bu Bitcoin zaman zincirinin ödül mekanizması da Satoshi'ler ya da Bitcoin'ler diyebiliriz. Ağda işlem yaptıkça bir komisyon ödüyorsunuz. Bu komisyonlar da madencilere gidiyor. Öyle değil mi? Bir ödül sistemi var. Veya bireysellere geçelim. Bakın burada ben sadece bireyseller için ödül sistemini, oyun teorisini aslında açmaya çalıştım. İşte şimdi bu tutsak ikilemi problemini Bitcoin'e uyarlarsak bakın burada şöyle bir şey görüyoruz. İşte ben Bitcoin biriktirirsem veya ben Bitcoin biriktirmezsem. Bunun karşısında da diğer sorgu odasındaki kişileri düşünelim. Onları da diğer herkes olarak düşünelim. Onlar Bitcoin biriktirirse veya onlar Bitcoin biriktirmezse. Ben biriktirip onlar da biriktirirse hepimiz kazanırız. Ve Bitcoin zaten kazanmış olacak. Fiyatı artacak, değil mi? Veya ben biriktirirsem, onlar biriktirmezse ben kazanmış olacağım. Onlar kaybetmiş olacaklar. Ben Bitcoin biriktirmezsem ve onlar Bitcoin biriktirirlerse ben kaybetmiş olacağım ve onlar kazanmış olacaklar. Tabii ki yine Bitcoin kazanmış olacak. Bitcoin bu senaryoların 4'te 3'ünde kazanıyor. Çünkü zaten sistematik olarak bir number go up teknolojisine <laughs> sahip Bitcoin bildiğiniz gibi. Onu belki number go up teknolojisiyle ilgili de bir bölüm yapabiliriz burada ileride. Neden Bitcoin'in kazandığını, neden fiyatının arttığını, sadece number go up olduğunu belki sadece bir bölüm ayırabiliriz bunu ama şimdi bu 4'te 3'te hep Bitcoin'in kazandığı senaryo dışında Bitcoin'in kaybettiği bir senaryo daha var bence. O da hiç kimse Bitcoin biriktirmezse. Yani hiç kimse kabul etmezse o zaman herkes kaybetmiş olacak. O yüzden bu oyunda mantıklı olan 4'te 3 ihtimalde zaten Bitcoin'in kazandığı tüm ihtimalleri düşündüğümüzde bu ihtimallerin arasında biz de oyuna bir katılımcı olarak katılmamız gerekiyor. Eğer zaten katılmazsak cezalandırılacağız. Daha yüksek bir cezaya çarptırılacağız. Ve biz buna zaten şunu şu şekilde söylüyoruz. Herkes hak ettiği fiyattan Bitcoin alacak. İşte bu yüzden bu oyun teorisi yüzünden. Ve bu oyun teorisinin aynısını devletlerle de yaşayacağız. Devletler de bir şu anda oyun sistemi içerisine girmiş durumda. Veya kurumsallarda bunu görmeye başladık. Kurumsallarda bu oyun teorisi ilk çarkları dönmeye başladı. Zaten bir ateşleme olduğu anda oyun başlamış oluyor. Bu ateşlemeyi bireyseller olarak biz 2009 yılında yaşadık. Kurumsallar olarak da bana kalırsa ETF'lerin çıkışıyla birlikte en azından hadi hani öyle kabul edersek ETF'lerle birlikte kurumsallardaki ateşlemeyi, oyun sisteminin ilk o olimpiyat ateşinin yakılmasını yaşadık diye düşünüyorum. Ve burada kazan kazan ya da kazan kaybet tercihlerinin yapılması gerekiyor. Ve biz kazanan tarafta olmalıyız. Ve bunun da tek bir yolu var. Bitcoin biriktirmekten geçiyor. Çünkü siz biriktirmezseniz bir başkası biriktirecek zaten. Buna dijital altın yarışı belki, altına hücum diyebiliriz. Dijital hücum şeklinde belki değiştirebiliriz. Her neyse, böyle bir oyun teorisi var Bitcoin sisteminin arkasında. Bundan da bahsetmek istedim. Ve bunun arkasından şu anda hangi noktadayız? Bir de ona bakalım isterseniz. Bitcoin'in adaptasyon eğrisi üzerine birazcık konuşalım. Şimdi ekrana başka bir grafik yansıtıyorum.
Bu River platformunun yaptığı çalışmalardan bir tanesi. Şu anda Bitcoin'de %3 adaptasyonda olduğumuzu söylüyorlar. Bunu insanların kaç kişinin hani Bitcoin kullandığını, işte dünya popülasyonunun ne kadar olduğuyla ilgili bir çalışma üzerinden aslında hesaplama üzerinden çıkartıyorlar %3 adaptasyon diye. Ve bunu karşılaştırdığımız şeylere bakın. Bakın grafikte de görebileceğiniz gibi 96 yılında ya daha kurulmamış bile neredeyse diyebileceğimiz online bankacılık hizmetleriyle eşdeğer durumda bu adaptasyon oranı. Yine bunun yanında sosyal medyanın 2005 yılındaki haline eşdeğer durumda Bitcoin'in şu andaki adaptasyonu. Ve yine bunun yanında internetin 90'ların henüz daha başındaykenki durumuyla eşdeğer durumda Bitcoin'in adaptasyonu. Yani gidebileceğimiz, daha gideceğimiz o kadar uzun bir yol var ki ve daha işin o kadar başındayız ki bu karşılaştırma bence o anlamda çok önemli. Ve burada bir S-curve görüyoruz aslında adaptasyonlarda. Özellikle de dijital ürünlerin adaptasyonunda. Teknolojik değişimler önce sanki hiç gerçekleşmiyormuş gibi çok yavaş ve yavaş bir şekilde ilerliyor gibi görünürken sonra bir anda gerçekleşiyormuş gibi görünüyor bize. Gradually then suddenly diyoruz biz buna kısacası. Parker Lewis'in de bunun isimde yine çok güzel bir kitabı var. Onu da Bitcoin özelinde tavsiye edebilirim. Ve bu adaptasyon eğrisinde yükselmeye devam edeceğiz. Adaptasyon özellikle %10'lu rakamların üzerine çıktığı noktadan sonra da çok ilginç şeyler olmaya başlayacak. Bunun da altını çizmem gerekiyor. Oyun teorisiyle bunu aslında biraz bağlayarak düşünmemiz gerekiyor. Bunu da lütfen unutmayalım. Yani tek başına düşünmemek gerekiyor bu adaptasyonu. Bunun arkasında çünkü bir oyun teorisi var. Ondan biraz önce bahsetmiştik zaten. Ve belki de tüm bunların en garip, en gizemli ya da en ilginç noktalarından bir tanesine geri dönmek istiyorum. Satoshi 2008 yılından 2010'lara kadar, 2011'e kadar oldukça aktif bir şekilde hem Bitcoin Talk formunda hem işte Bitcoin'in yazılım geliştirmesinde ve işte makale yayınlamasında, Bitcoin sitesinin bitcoin.org sitesinin kurulmasında, işte duyurularının yapılmasında gibi gibi tüm konularda oldukça aktif bir şekilde rol aldı. Ve bu aldığı rolü aslında yine sadece tek başına yapmadı o dönemde de her şeyi. Birçok kişi ona yardımcı oldu. Hiç kimse onu daha tanımadan, bilmeden sadece uzaktan bir mail yoluyla ulaşarak yardımcı oldu. Ve o da tüm yardımları eğer akıllıca görünüyorsa elbette kabul etti. Ama bir noktada özellikle de işte Julian Assange'dan da bahsetmiştik. Özellikle de WikiLeaks'in 2011'lerde Bitcoin'i kullanmaya başlamasıyla birlikte, Bitcoin ödemeleri, bağışları kabul etmeye başlamasıyla birlikte Satoshi birazcık çekilmeye başladı ve tarihler 23 Nisan 2011'i gösterdiğinde ondan son kez bir mail aldık. Şöyle ekranda görüyorsunuz. Mike Hearn Satoshi'ye mail atıyor. İşte üstteki yazı Mike Hearn'ın maili.
Orada bir şeyler soruyor Satoshi'ye. İşte diyor ki hani son zamanlarda çok aktif değilsin. Ne düşünüyorsun, hani tekrar aramıza ne zaman katılacaksın gibi bir şey söylüyor. Satoshi'nin cevabı şu oluyor. Başka şeylere geçiyorum ben artık. Bitcoin emin ellerde diyor. Ve bu son mailden sonra Satoshi'den bir daha haber alamıyoruz. Tamamen ortadan kayboluyor. Bu çok ilginç bir şey. Yani bunu anlamak, neden aslında ortadan kaybolduğunu da birazcık belki düşünmemiz gerekiyor. Çünkü yapılması kolay bir şey de değil bu. Bir proje ortaya koyup bir şey yaratıp, tabii ki elbette bölümün başından beri konuştuğumuz gibi başka birçok protokolün, başka birçok fikrin, başka birçok yaratılan ürünün üzerinde yükselmiş bir şey Bitcoin ama tüm bunları bir araya getirmek de başka bir deha ürünü. Ve tüm bunları yaratıp bir anda sessiz sedasız bir şekilde ortadan kaybolmak bana her zaman için oldukça ilginç gelmiştir ama Bitcoin'in belki de en önemli özelliklerinden bir tanesinin de bu olduğunu söyleyebiliriz. Ve o günden bugüne tabii yine çok emin olmamakla birlikte bizim sadece takip edebildiğimiz kadarıyla Satoshi'nin sahip olduğundan emin olduğumuz Bitcoin'ler kontrol edildiğinde hiçbirine dokunmamış durumda. Hiçbirini harcamamış durumda. Bu da çok ilginç bir şey. Satoshi her zaman şeyi söyler yine, işte harcanmamış, kaybedilmiş, kayıp, sistemdeki kayıp Bitcoin'ler aslında diğer herkese yapılmış birer bağış gibi düşünülmelidir der. Çünkü bu yalnızca diğer herkesin elindeki varlıkların değerini yükseltmekte, sınırlı bir arz olduğundan dolayı. Yani 1 bölü 21 milyonun içerisinden o bir kaybolduğunda geri kalan herkesin payı yükseliyor. Öyle değil mi? Pay payda ilişkisi, bir matematik yani bu. Basit bir matematik. Satoshi her zaman bunu söylüyor. Ve ortadan kayboluşuyla birlikte o 1 milyonun üzerindeki coinlere dokunulmamasının en önemli sebeplerinden bir tanesinin de bu sisteme yapılan bir bağış olduğunu düşünüyorum ben açıkçası. Bugün kısacası birazcık Bitcoin'in hem felsefesinden hem Satoshi'nin background'undan ve Bitcoin'in aslında background'undan konuşmak istedim. Ve neden bu sistemin eşsiz olduğunu birazcık daha detaylı bir şekilde anlatmak istedim. Umarım keyifli bir bölüm olmuştur. Umarım faydalı olmuştur. Bu bölümlük benden bu kadar. Lütfen videoyu kapatmadan önce Satoshi TV'ye abone olmayı ve videoyu eğer beğendiyseniz tabii beğenmeyi ve bir yorum belki bırakmayı unutmazsanız çok sevinirim. Beni dinlediğiniz için çok çok teşekkürler. Bir sonraki bölümde yeniden görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın.